Bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Şimdi canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu. Ya uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Benim şeyim vardı yani sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
बिगड़ता है कैसे, बिगड़ता है कैसे, बिगड़ता है कैसे।
Bu kadar hani varoluşçuluğu şey yaşamama rağmen yaşamayı severim. Bana rağmen bir hayat sevincim var. Ben ne kadar düşüncelerimle pesimistsem, ne kadar kötü olana, karanlık olana ilgi duyuyorsam, e, valla Tanrı bana öyle bir e, şey kalp vermiş ki inanılmaz bir yaşama sevincim var. Çok şaşırıyorum buna. Ve zaten çok çelişiyorum da bu durumda.
Ama sırf beni aradan çıkarmak için buraya gönderip bu işe yaramaz uzun koridorları kontrol etmemi istedi.
Sıkı lan.
O öğrenci.
Sık lan!
Eğer işim ona bağlı olmasaydı, onu uzun süre önce bir yumrukla yok etmiştim.
Sıkı lan boş!
Tam burada.
Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim.
Benimle evlenmek ister misin?
Benim için fark etmez. Eğer sen istiyorsan evleniriz.
Gerçekten dayanamıyorum artık. Sen de öyle. Sen de çok acı çekiyorsun. Acı çekmek bir şey değil ama neyin acısını çektiğini bilmemek kahrediyor insanı. İçin için çürüyorum, ölüyorum Nilgün.
Benim hayattan büyük bir beklentim yok. Belki zaman içerisinde bir yuva kurmak, memleketine yararlı bir insan olmak.
Dünyada bir insana inanabilmek kadar mükemmel bir şeyin henüz icat edildiğini düşünmüyorum. Bakın çok basit anlamıyla söylüyorum. Bir dosta güvenmekten tutun da bir kadının eee, sizi sevdiğine ve bunun hukuku dışında hiçbir şey yapmayacağına inanmak ya da sizin aynı şekilde bu.
Çünkü çok düşünüyorum. Yani sabahlara kadar düşünüyorum kendi kendime. Bence konuşmanın en yüksek ve en güçlü hali insanın kendi kendiyle konuşması.
Ne oldu?
Hiç. Bakıyorum öyle.
Ben de onu soruyorum. Ne oldu ki?
Son zamanlarda ne kadar güzelleştin.
Ne gibi?
Güzelsin işte.
Ve Dostoyevski'nin dediği gibi, gerçeğin her şeyin üstünde, zavallı egoların bile üstünde tutulmasını isterim. Arkadaşlığın karşılıklı, açık sözlü ve yalansız olanı için canımı veririm. Evet, buna bayılırım.